Cipsli sandviç deniyoruz.
Tütsülenmiş füme sosis kullandık. Jumbo sosis bu galiba. Çeri domates atacağız. Biber atacağız. Bunun için önce biberlerimizi, domateslerimizi atıyoruz.
Bizim bu ızgarada yapıyoruz.
Sosislerin içinin de pişmesi için şöyle çizikler atıyorum. İki tarafına da atıyorum ben. Sosislerimizi de atıyoruz böyle. Bunu yani tavada falan da yapılabilir tabii. Sosislerimiz falan böyle güzelce pişti. Bayağı da güzel görünüyor bu arada. Şöyle ekmeklerimiz var ama bunlar bence biraz küçük bu arada. Bir tanesini hardallı yapıyorum. Diğerini mayonezli yapıyorum. Bir tane biber. Biraz domates. Sosis. Son olarak cips. Bu sefer sade cips tercih ettik.
Ve kapatıyoruz.
Şöyle biraz yarım kapatacağız.
Cipsli sandviçimiz hazır. Tadıma geçiyoruz.
Bayağı güzel olmuş. Özellikle bu sosisten ilk defa yiyorum ben. Ve çok lezzetli. Cips de böyle şey gibi ya. İçinde sanki patates kızartması varmış gibi. Zaten yüksek ihtimalle yurt dışında falan da böyle sandviçler yapılıyormuş. Yani patates kızartması yerine sade cips kullanıyorlar, patates cipsi.
Aynen.
Gayet başarılı olmuş. Eline sağlık. Şeyde cips de yani sen de dediğin gibi sanki böyle hani patates arasında patates yiyormuşsun gibi bir hava vermiş.
Ama uyumlu oluyor değil mi bayağı?
Uyumlu olmuş, güzel olmuş.